Türkiye ile Gürcistan arasındaki işbirliği ve dostluk sürecine katkı vermek, karşılıklı turistik, ekonomik, sosyal, kültürel geziler düzenlemek, Çarşambamız ile Gürcistan'daki bir ilçemizi kardeş şehir protokolü ile imzalamak öncelikli çalışmalarımız arasındadır. Bu konuda bizlere her türlü desteği veren Çarşamba Belediye Başkanımız Avukat Halit Doğan'ı bu vesileyle bir kez daha teşekkür etmek istiyorum. Bu yolda bize yol arkadaşlığı yapan yönetim kurulu arkadaşlarım, kurucu üyelerimiz teşekkür ediyor. Halen ulaşamadığımız aileleri ve dostlarımıza en kısa zamanda ulaşacağız inşallah. Derneğimizin kapısının herkese açık olduğunu ifade ediyor. Açılışımıza teşrif ettiğiniz için sizlere bir kez daha teşekkür ediyorum. Madlobas gixdit. Çok teşekkür ederim.